Merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Lig'de benim kralım geldi. Bu adam benim için tam bir kral ya.
Evet, kim?
Aras da aldı tam valla.
Ehe. Hepinizin sevdiği, tanıdığı Galatasaray'ın kalecisi Muslera.
Aa, Fernando, Fernando benim.
İkimizde de var. Bakın Vişka.
Aras gitti, benim Fernando'mu çaldı.
Oğlum Vişka şunları yer değil.
Ben Fernando Muslera aldım.
Oğlum 78 de oluyor. E bunlar yan yana.
Yanlış mı? Oğlum bunlarla anlaşıyor. Stoperlerle anlaşıyor.
Neden?
Kaç tane maç attım? Neden gelmişsin maç mı? Neden?
Neden diyorsun?
Arkadaşlar ben bir de kalkımına öyle birini aldım. 80 yerine bastım.
Aa, kalk.
79. 79'luk adamı 80 yaptım. Oha. <laughs> Ve kalkır çok iyi oldu. Ama ne yazık ki eksi Aras video çekme odasına gidelim.
Bak bu. Ne? Bak bende de var. Anne.
Video çekme odasına mı?
Hayır burada.
Ama burada video çekme odası.
Oh.
Ama kağıdımız kalemimiz her yerimiz orada.
Hayır. Git al.
Ama orada video çekiyor.
Allah gel.
Ama onlar video... Of arkadaşlar benim formalarımı gördünüz mü?
Asıl benim formam. Benimkiler Gençler Birliği.
Benimki Kayseri oğlum.
Abi ben göndereyim.
Yani lig sonuncusu.
Beni gönder. Abi bana gönder. Ben göndersem.
Neden o?
Bak abi ben çok güzel. Ama Muslera da her şeyi kurtarıyor. Benim Muslera'm noob çıktı.
<laughs> Aynısı.
Bizimkiler niye atıyor? Yo benimki daha pahalı.
Abi Fernando Muslera her şeyi kurtarıyor ya.
Muslera bro çıktı.
Bro çıktı oğlum.
Bro çıktı bro.
Hayır, pro çıktı oğlum.
Ando çıktı Ando. Ando Ando Ando.
Abi sizde.
Abi git al kağıt kalemi.
Abi bunlar kağıt kalem odası.
Kağıt kalem odası ne?
Kağıt kalem odasına gitmemiz lazım.
Muslera da bütün golleri kurtarıyor maşallah.
Mişka, Mişka, Mişka kaleci.
Maşallah maşallah. Nazar değmesin. Daha doğrusu nazar değsin.
<laughs> Kimin kalecisine?
Nazar değsin de gol olsun.
Ya ben Muslera ile dalga geçtim.
Abi.
Uğurcan Çakır gitti. Bütün golleri atarım dedi.
Nazar değsin nazar. Nazarlar değsin.
Oğlum ilk maç 10-0.
Oh my god.
İlk maç 10-0. İlk maç 11-0.
Kim çekti lan bu şutu?
<laughs> İlk maç.
Vişka hadi ya atarsın Vişka.
Oha oha. Kaç kaç baksana.
<laughs> Benim maç bitmiş.
Hocam benim kaleci bana yanlış Fernando Muslera verdi.
Arada bir dakika dur. Hemen video çekme odasına gidelim.
Oğlum bana Muslera vereceklerine Karius koymuşlar.
Video çekme odasına.
Olmuyorum Karius.
Arkadaşlar Aras beklerken bir transfer yaptı.
Çıkaralım.
MDO yok bu formasyonda.
Şimdi MM2'ciyi çıkmayalım. MM.
Şimdi çıksın bunlardan. Şu mu bu mu?
Tabii ki de o nasıl.
O nasıl gidiyor?
O nasıl yerine?
MO diyoruz.
Onu gördüm ben. Sen de kör çıktın.
Ya Mensa Kral.
Nerede oynuyor bu, hangi takım?
Kayseri benim takımım. Ben Kayseri Spor formam var ya.
Abi ben göndereceğim bu sefer.
Tamam. Bir de senin formanı görek diye.
Evet. De benim formamı görün.
Evet ya. O Mensah ile Özyakup'un şey güçlendiricisi aynıymış. Ne tesadüf.
Pas. Bak Onaz'da de varmış.
He, bir dakika. Arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum. Ben Muslera ve Kalkır'ı 80 yapınca takımda kimya açıldı. Ve Aras'ın tablette nedense benim kimyam gözükmüyor ya. Herhalde Aras daha kimyayı açamadığı için. 37 kimyam var. Size söyleyeyim ben buradan. Fernando Muslera bile var ya. Uuu.
Sanki bende yok.
Tabii yok.
Var. Bana ama Fernando Muslera'nın yerine Karius vermişler.
Yok Muslera.
Oğlum bana yanlış adamı vermişler.
Size onu.
Zaten Vişka yerine de başka adam vermişler.
Ya Aras senin Muslera çok iyi çıktı. Her şeyi kurtarıyor.
Benim Muslera lütfen senin Muslera'nın.
Ya niye Kayserispor'un forması deplasmanda ya?
Bilmiyorum.
Ben beyaz istemiyorum.
E benimki de beyaz.
Acaba ben bir tane daha Süper Lig kadrosu verip yeni bir forma mı alsam? Arkadaşlar benim yeni forma almamı istiyorsanız 4 like atın.
10 like atın.
4 4. Arda takımının formasını değiştirsin diyenlerden 4 like bekliyorum.
Size bir soru soracağım. Bizim en fazla izlenen videomuz kaç görüntülenme almış?
Kopya çeker.
Zaten en çok izlenen videonun hangisi olduğunu nereden biliyorlar?
Bakarlar.
Zaten az video var. <laughs>
Yani 130, 100 kaç ya? 110 mu?
Yani bir şey bir şey.
Yani en fazla 120'lerde.
Yoo hocam seninki el yaptı, bir şey yok mu?
Abi sizde. Kayseri Sporlu benim artık.
Hocam seninki el yaptı.
Vay be, Muslera'nın Kayseri Spor'a geleceğini hiç düşünmezdim.
Oğlum. Vallahi Kayseri'ye geldi de ben Gençler Birliği'ne geleceğini düşünmezdim.
<laughs> Gençler Birliği daha iyi işte.
Ya Muslera neden ligin sonuncusuna gitti? Ne mantık bu?
Ya adam ben her yerde atarım golümü falan.
Abi ben ara kabul ettim.
Bir dakika.
Kaçıncı maç bu?
3.
Tamam.
Yani 21. maç.
21. maç hayırlı uğurlu olsun.
Bundan sonra bir maç daha yapacağız. Yani 22. maçı yapıyor.
Oğlum 21. maç.
Ay 22.
22.
maçı yapacağız.
24'e kadar yapalım mı? Zaten video kısa şu an.
24. Ben 24 ile dünya rekorunu kıracağım diyor. Arkadaşlar 40. maça az kaldı. Son 16 maç. Ondan sonra ikinci sezon başlayacak. Bakalım
Oğlum bu Muslera'da. Senin Muslera yerine Alisson vermişler.
Abicim Muslera daha iyi ki Alisson'dan.
Yok.
Uy, Vişko efsane gol.
Ya Alisson vermişler sana ya.
Ama benimkiler artık alıştı yani gol atmaya. Çok gol atıyorlar.
Benimkiler gol atamıyor.
Kantero.
Oo penaltı.
Abi penaltıyı da atarsın ki.
Penaltıyı da atamıyorum. Ne nasıl bir Muslera bu? Muslera bro çıktı bro.
Tabii pro oğlum.
Nasıl bir Muslera bu? Oğlum.
Abi benim Muslera'm pro.
Senin Muslera'nı. Sana Muslera yerine Jan Oblak vermişler. Alisson vermişler.
Abi Muslera onlardan daha iyi.
Evet vallahi bu oyunda daha iyi.
Çünkü Oblak adam Süper Lig takımında.
<laughs> Yok ya.
Oblak kesinlikle Süper Lig'de oynar sadece değil mi?
Yani.
Arası bilmiyor tabi.
Doğrudur abi, Jan Oblak Süper Lig'de yani. Alanya'nın kalecisi.
Alanya kalecisi
Jan Oblak. Hadi ikinci çek çek çek, ben nereden bileyim.
gerçekte kim? Hayır hatırladım.
Uf abi atıyordum ilk golümü.
Alanya'nın kalecisi Marafona.
Marafona.
Arkadaşlar Aras bu yıl hiç gol atamıyor artık.
Of.
10. golüm var.
Oğlum senin
Arkadaşlar Aras hiç ev sahibi olmama izin vermiyor ama bundan sonraki maç ben olacağım.
Ondan sonraki maçta ben beyaz olacağım.
Yani kamera. Bu Aras'ın mesası var.
Mensah şu an hiç gol atmadı.
Abdülkadir Ömür.
Allah abi sana Muslera yerine senin Muslera'nın kaç geldi lan, 99 mu?
80, 80 genişte 6 da geliştiricisi var, toplam 86 oluyor. Seninki de 81 yani.
Vişka, Vişka çek lan. Hadi Vişka, hadi Vişka. Hadi Vişka ilk golü at Muslera'ya.
Muslera gol yemeyen canavar çıktı be.
Oğlum ne biçim Muslera lan bu, sana Alisson vermişler.
Hani Uğurcan daha iyiydi? Ama Uğurcan'a yine gol atıyordu. Aras ben Uğurcan'ın geri dönmesini istiyorum.
Uğurcan kardeş sana iyi demekle kötü ettim diyor. Bir de Aras bu video öncesi dedi ki ooo Uğurcan gitti artık golleri atarım dedi bana.
Uğurcan gitti golleri atım demedim.
Dedi.
Hayır öyle bir şey demedim. Uğurcan'la hiç gol atamıyordum. Muslera'ya çok gol atacağım dedim. Hadi Vişka. Uf. Nasıl Muslera? Gerçek hayatta bu Muslera olsa Galatasaray Barcelona'ya karşı bile 0 gol yer ya.
Ben Galatasaray'da böyle oynuyor. Tabii senin hangi şutlarını kurtarıyor bilmiyorum ama Muslera iyi oynuyor zaten.
Uh be.
Aras sonunda golünü attı, çok mutlu. Abi gol attı diye çocuk mutlu oluyor işte. Küçük şeylerle sevinmeyi bilmek lazım.
Yani. Andone hadi ya. Hadi be.
Ve bu 22.
Bir gol attım.
maçta biraz bekleyelim.
Hayır zaten 6'ydı.
Ay 5'ti.
6.
Geri Rodriguez ile ikinci 5'ti. İkisi eşit. Ve 6 yazdım. Hatta unuttum. Sonra 6 yazmadığımı hatırladım.
Abi diyor açmış.
Aras'ın takımı çok iyi. Ben açtım, <laughs> sen değil.
Evet.
Yani Aras'ın takımı çok iyi olabilir.
Ay iğrenç.
Ama bu maçı kazanacağımıza inanıyoruz. Ya ne kadar.
Oo, Galatasaray'a karşıyım.
Galatasaray değil o. Bizi Galatasaray kadar pro olamadık hiçbir zaman.
Bütün adam Muslera'nız var işte. Onun harbiden Muslera da yeşil giyiyor, bu da yeşil giyiyor.
Abi senin defans iyi çıktı. Bişka olmuyor Sisse.
Şu an 1-0. 2-0. 3-0 olacak. Ekici çek şutunu.
Ya Muslera hile açtı ya.
Mensa, hadi Mensa. Ne yapıyorsun Mensa?
Uy Bişka efsane çalım Papi Cisse.
Moses. Verdi pasını Andone. Andone çek. Andone. Andone çık set çıkıyor.
Cisse nasıl dışarı vurursun onları? Abi ben bu maç noob çıktım.
Moses. Victor Moses ilk golünü atsın. Moses olmuyor. Moses. Oğlum hep yandan geliyorsun. Moses niye olmuyor? Muslera Kral. Muslera Kral çıktı.
Arda da kral.
Yok lan Arda Kral değil. Muslera Kral bir tek.
Arda yok kral değil dedi. Ama Muslera'yı falan kim aldı?
Özyakup ben aldım.
Ben aldım.
O ben de aldım.
Aa, Papi Cisse'nin pro olduğunu kim keşfetti?
Ben geçtim.
Aa, niye senin takımda değil?
Uuu. Müthiş fırsat Vişka hadi. Hadi be Vişka. Atacaktı onu Vişka.
Ya Aras gol atmış.
Evet.
Bunda da boş var, bunda da boş var, bunda da boş var.
Arkadaşlar o zaman son maçtan bir önceki maç yapmış olduk. Şu bebek ağlar.
Oğlum eskiden hep sen gönderiyordun işte.
O zaman forma yoktu ki, ben ne yapayım formasız? Sanki gönderince bir şey oluyor. İşte arası ağladı filan. Bebek ağlamasın diye biz de hani açtık.
Sensin bebek. Oğlum eskiden sen hep alıyor. Eskiden hep sen gönderiyordun.
Tamam, gönderince ne vardı? Forma mı vardı o zaman? Aa. Bundan sonra sizinle birlikte 20 dakika boyunca bekleyeceğiz.
Niye?
Neden söyleyeyim mi? 20 dakika sonra paket geliyor. Ve paketi videoda açmalıyız.
Nedenmiş?
Ya Hendrik çıkarsa 90. 90 Hendrik çıkarsa deliririz.
Onu yine ama ikinci golünü atacaktı. Yapma be. O ses daha gerilerden bir şut Muslera.
Arada o kadar kızgınım ki şu an golleri düşüyorum. Oğlum bak bu maç en az 13 gol atacağım.
Atamazsın ki.
Evet. En az 13.
Ama ben de 0 gol atacağım.
Al. Güzel oldu bak. Beni gıcık etme. Ben gıcık olunca çok gol atıyorum. Bunu herkes bilir.
Oğlum bu Muslera nasıl bir ya ya? Benim Muslera'm daha kötü.
Benim zenginden daha fazla.
Vur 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 Andoni.
Benimkinin geliştiricisi daha fazla.
Benimki de daha pahalıydı. Ben boş yere para verdim. Bu ne?
Hacım vermeseydin sana zorla aldıramam.
Eyo.
Ya abi ya 13 gol atamadım ya.
Sen bana sen de Muslera alacaksın dedin.
Yok ben öyle bir şey.
Muslera almazsın dövülürsün dedin.
Yok. Al lan 11 gol gene. Gene iyi 11 gol güzel.
Oğlum Ekici az önce gol atmıştı.
Ki.
Ekici. Onu niye koymadın?
Attı ya 5'li.
Hayır abi 6'dan sonra da attı. Onu niye abi onu koyuyorsun?
Bırak ya. Tamam hadi koyak var yazık.
Oğlum Ekici de yakında ikinci yerini atacak.
Görüşürüz.
Oğlum bir tane daha mı yapıyoruz?
Yok. Bekle.
25 bu.
Benim videoyu 24 oldu. Arkadaşlar bir tane daha yapalım mı sizce? Biraz düşünelim.
Evet arkadaşlar düşündük düşündük yapmamaya karar verdik.
Ben yapmaya karar verdim.
Görüşürüz. Bye.